Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, böyle bir yayın aslında planlarım içerisinde yoktu. Spontan gelişti. Gelen bir son dakika mesajı beni bu yayına sevk etti. Zaten Twitter'da duyurmuştum. Başlıkta da görüyorsunuz. Trabzonspor'un eski futbolcusu ki Süper Lig'de çok iyi işler yapmış. Son şampiyonlukta da önemli pay sahibi olmuş. Anthony Nwakaeme Galatasaray'la anlaşmış durumda. Islak imza henüz atılmadı. Ama Galatasaray Nwakaeme ile 1,5 milyon euro artı başarı bonusları şeklinde bir sözleşmeye imza atma noktasına geldi. Yani Nwakaeme tarafı bunu kabul etti. Galatasaray'da da Okan Buruk, Dursun Özbek, Erden Timur bu transfere onay verdiler. Bu transfer artık son dakika, son saniye çok ekstrem bir şey olmazsa gerçekleşti diyebiliriz ki biliyorsunuz ben kolay kolay böyle Nwakaeme, yani Galatasaray'da cümlesini kullanmıyorum, kelimesini kullanmıyorum. Bir yıllar önce Jean-Michel Seri'de kullanmıştım. O transfer gerçekleşmişti. Gerçekten Galatasaray birkaç saat sonra bu transferi açıklamıştı. Şimdi çok emin olduğum için, güvendiğim için, kaynağıma özellikle çok güvendiğim için Anthony Nwakaeme transferinin artık gerçekleşmek üzere olduğunu söyleyebiliriz. Son anda taraflardan biri fikir değiştirmezse Nwakaeme Galatasaray'da bence Galatasaray'a imza atacak. 1+1 ikinci yıl Galatasaray opsiyonlu 1,5 milyon euro artı bonuslar. Nwakaeme 2 milyon euro istiyormuş sevgili arkadaşlar. Ama Galatasaray pazarlıklar sonucunda 1,5 milyon euro artı başarı bonusları noktasına getirmiş bu transferi ve artık bu transferin önünde hiçbir engel kalmadı. Yakında ıslak imzalar atılacaktır düşüncesindeyim. Önce kap bildirimi gelir. Bu akşam mı olur, yarın mı olur bilemiyorum. Kap bildiriminden sonra da bu transfer zaten resmiyete kavuşur. Galatasaray'ın kanat arayışı vardı. Zaten Nwakaeme'de daha önce önerilmişti. Sürekli bir şekilde aslında Galatasaray'a önerilmişti. Biz Galatasaray'ın birinci opsiyonu olmadığını o dönemki yayınlarda hep söylemiştik. Günay Esentürk olsun, başka isimler olsun hep söylemiştik. Ama bu noktada Kerem ve Yunus'un rotasyon, yani onların istikrarsız olduğu noktada artı rotasyonda Emre Kılınç ve Barış Alper Yılmaz'ın Borusan gitti zaten. Çok güven vermemesi Galatasaray'ı Nwakaeme'de indirimi kabul edince Galatasaray'ı Nwakaeme'ye yönlendirdi. Oyuncu çok fazla anlatmayacağım. Ha şöyle bir neleri iyi yapıyor, neleri eksik vesaire, onunla ilgili detaylı bir çalışma yaparız. Şu an direkt cep telefonundan girdim. Önümde bilgisayar yok. Birazdan mesajlarınızı cevaplandıracağım. Daha detaylı bir şekilde Anthony Nwakaeme'yi konuşuruz. Ama zaten bildiğimiz bir oyuncu. İki kanada da geçebiliyor maç içerisinde.
Hem çok çabuk, hızlı hem de dribling yeteneği, çalım yeteneği, pas, şut kalitesi üst seviyelerde olan bir isim. Defansif anlamda topun arkasında kalma noktasında topsuz oyunda bazı sıkıntıları var, defekleri var. Onu söyleyelim ama diğer taraftan hücumda tartışmasız bir futbolcu. Ki Kerem Aktürkoğlu'nun sol tarafta oynayacaktır. Kerem'i sağ tarafa da çekebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Fatih Terim döneminde Kerem bir dönem sağ açık pozisyonda da oynayabildi. Yine Yunus'u da orada tercih edebilir. Kaliteli bir rotasyon oluşmuş olacak. Açıkçası ben hayırlı olsun diyorum. Ha, yaşlı bir takım oldu Galatasaray? Doğru. Yaşlı bir takım oldu. Bunu da yine söyleyelim. Böyle bir sıkıntı, böyle bir problem oluştu ama hedef bu sezon şampiyonluk. Geleceğe dönük bir Galatasaray, işte önümüzdeki 4-5 yılı domine edecek bir Galatasaray'dan ziyade biz bu sene ne yapalım edelim, şampiyon olalım, tecrübeli, kaliteli, bu sezonu net götürebilecek isimlerle anlaşalım. Bu duygu da o yüzden bu hamleye gidildi. Parası çok yüksek değil. İkinci yılı opsiyonlu, ikinci yılı da garanti değil. Bu bağlamda artıları da var, eksileri de var. Bunu da belirtmiş olalım. Birkaç tane mesaj hemen ekrana getirip okuyayım. Sefa ne demiş? 1+1 olur. Evet, anlaşma bu şekilde. 1,5 milyon euro artı başarı bonusları, yani gol, asist vesaire oynadığı maç sayısı, ona göre bir takım bonuslar verilecek. Artı ikinci yılı Galatasaray istemezse devam etmeyecek, anlaşma bu şekilde. Ali Alma abi, Cengiz transferi iptal mi? Cengiz Ünder'den bahsediyor sevgili Ali. Açıkçası Cengiz transferi Galatasaray bir görüştü ama Marsilya kulübünün herhalde şartları ağır geldiği için burada tahmin yürütüyorum. Nwakaeme'ye dönüldü ve Nwakaeme tercihinde bulunuldu. Mehmet Bayramov bence mantıklı demiş. Atalay bence doğru iş yapıyor abi. Ligi biliyor, çok katkı alabiliriz şeklinde bir mesaj göndermiş. Golden Arrow beyler Netflix üyeliğini <laughs> neyse, arada başka reklamlar da geliyor, başka mesajlar da geliyor. Okumuş olduk. Yayını bir beğenin. Anlık 408 kişi izliyor. Bu önemli transfer gelişmesi için sadece bu yayını açtım. Nwakaeme dışında çok fazla da konulara girmek istemiyorum. O transferdeki detayları aktardım. İki tarafta birbiriyle mutabakat sağladı. Nwakaeme'nin istekleri indirimi kabul etmesiyle beraber istekleri Galatasaray'da karşılık buldu. 1+1 Okan Buruk ve Dursun Özbek'in Erden Timur'la beraber onay vermesiyle bu transfer olumlu noktaya doğru geldi. Artık bu saatten sonra ben kolay kolay bozulacağını da düşünmüyorum. Metin Keskin iyi bari rakam uçuk kaçık değil demiş. Zaten Aslında çok uçuk kaçık rakamlar istedi. Bu paralarda Trabzonspor'da da kalabilirdi. Aynı hatayı Umut Bozok da yaptı. Biliyorsunuz çok büyük bir para istedi. Sonra istediği parayı bulamayınca iş işten geçmiş oldu. Nwakaeme de normalde, hatta bu örneğe Kaylarını da ekleriz. Nwakaeme de çok büyük bir para istedi Trabzonspor'dan. Daha makul bir para, bu paralar isteseydi, yani Galatasaray'la anlaştığı noktada olsaydı Trabzon'la pazarlık yaparken orada da kalabilirdi. Evet, Nwakaeme 32 yaşında diye bir mesaj görüyorum. Abdullah Ergin iyi olsa Trabzonspor bırakmazdı diye bir mesaj göndermiş. Arkadaşlar Trabzon bırakmadı ki zaten. Trabzon anlaşamadı. Trabzonspor bütün geçen sezonun ikinci yarısında başladı pazarlık yapmaya. Sezon bitti, yine pazarlık yaptı, anlaşamadı. Trabzonspor Nwakaeme ya biz senden memnun değiliz, İşte performansın yetersiz diyerek bırakmadı ki. Anlaşamadı. Evet. Gökhan Kaya Dubois'ın sakatlığını sormuş, Trabzonspor maçında oynayacak. Bu arada Anthony Nwakaeme ile ilgili Aksal Yavuz, biliyorsunuz Milliyet Gazetesi'nin Trabzonspor yazarı, deneyimli bir gazeteci. Şöyle bir detay verdi. Aksal Yavuz'un verdiği bilgiye göre Nwakaeme uzun zamandır antrenman yapmıyor. Onun ciddi de bir hazırlık süreci olacak yani. Biraz takımla antrenman yapacak, hemen böyle ilk 11'i alacağın da bir futbolcu değil. Birkaç hafta, hatta belki de 3 hafta 4 hafta önce bir hamle oyuncusu olur. 60'tan 70'ten sonra oyuna girer. Sonra sonra ilk 11'e monte edebileceğiniz bir isim olur. Mehmet Ali Çelik, bu adam kaç haftadır idmansız? Uzunca bir süredir idmansız. Onu da ben de az önce belirttim. Çağlar Durgun, şöyle ekranda yakalayabilirsem hemen konuşalım. Ne demiş? Eyüp Bey, bu transfer Kerem'in performansını yükseltebilir demiş. Tabii rekabet her zaman iyidir arkadaşlar. Rekabetin olduğu yerde kalite olur, iyi işler ortaya çıkar. İş hayatında da böyledir. Rekabet olmadığı zaman rehavete kapılırsın. Rekabet varsa orada herkes kendisini yenilemeye, formda diri tutmaya çalışır. Serhat Gökmen, Eyüp abi adam Trabzon'u şampiyon yaptı, daha ne yapsın? Bravo, ben de zaten bunu anlattım. Yani Trabzonspor onun performansından memnun değildi, gönderdi diye bir durum söz konusu değil. Trabzonspor en az 20 kez onunla masaya oturmuştur Nwakaeme ile. En az 20 kez Nwakaeme ile pazarlık yapmıştır. Ama bitiremediler bu transferi. Halledemediler. O yüzden Trabzon'dan ayrıldı. Sonra o da istediğini bulamadı bu arada. Trabzon'dan benim bildiğim kadarıyla 3 istiyordu. Trabzonspor kendisine 2 teklif etti. O 3 istiyordu. Olmadı.
Trabzonspor gitti Edin Visca'yı aldı, işte Trezeguet'i aldı sol tarafa. Kanatları doldurdu. Diğer takımlar yani Nwakaeme'nin görüştüğü diğer kulüpler Nwakaeme'nin istediği paraları vermediler. Yani hiçbir zaman ona 2,5 milyon euro, 3 milyon euro, önce 3 istiyordu. 3 milyon euroya yakın bir para vermedi. 2'yi bulamadı. Şimdi 1,5 artı başarı bonuslarıyla Galatasaray'a imza atmak üzere. Mustafa Varol, Nwakaeme 15 gol 10 asist yapar en az demiş. Yapar yani ama tekrardan formunu yakalaması lazım. Şu an onun vücudu salmıştır kendisini. Yani belirli antrenmanları, belirli çalışmaları tabii ki de yapıyordur. Ama ve lakin şu an hani öyle çok hazır hemen sahaya atıp katkı alabileceğim pozisyonda da olduğunu düşünmüyorum. Mert Şener yürüyerek adam geçiyor demiş. Evet, yürüyerek adam geçiyor cümlesini de Nwakaeme için kullanabiliriz. Çok rahat adam geçiyorlardı. Hatta bakın Ekuban kayboldu da hangi sezondu? 2 sezon önceydi galiba. Ekuban'la beraber. Ekuban da sakatlanana kadar çok işler yapıyordu. Sağ tarafta Ekuban, sol tarafta Nwakaeme inanılmaz Trabzonspor kanatlarını hareketli bir şekilde kullanıyorlardı. Savunulmaz hale getirmişlerdi. İkisinin de bu arada kanat forvet gibi de kullanabiliyorsun Nwakaeme'yi. Onu da söyleyeyim. Orta sahanın solu 4-3-3'te en önde sol tarafta vesaire. Hatta bence acil durumda santrafor olarak bile oynatabilirsin. Kap açıklaması ne zaman gelir tam bilemiyorum. Bu akşam da olabilir, yarın akşam da olabilir. Ama Nwakaeme ile Galatasaray arasında problem kalmadı. Galatasaray Nwakaeme transferini bitirme noktasına geldi. Evet, 19.05'e teşekkür ederim. Eray Bey demiş ki Eyüp Bey, Galatasaray bu kadroyla şampiyon olur mu? Galatasaray çok iyi bir kadro kurdu. Böyle 2-3 yılı domine edecek bir kadro kurmadı. Çünkü yaşlı oyuncular var. Yani onların bir sonraki sezonki performansı nasıl olur çok kestiremiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Galatasaray bu sezon hoca sıkıntısı yaşamazsa, Okan Buruk bu kaliteli futbolculardan bir takım kimyası yaratabilirse evet, Galatasaray şampiyonluk kadrosunu bence kurdu. Anlık 622 kişi izliyor. Sizlerden gelen soruları cevaplandırıyorum. Zaten bilgiyi verdim. Galatasaray Nwakaeme ile Anthony Nwakaeme diyelim ya da anlaşma noktasına geldi. 1+1 kontrat, 1,5 milyon euro yıllık ücret artı başarı bonusları, bu şekilde Galatasaray sözleşme imzalama noktasına geldi. Dursun Özbek, Erden Timur ve Okan Buruk bu transfere onay verdiler arkadaşlar. Durum bu. Nwakaeme'nin zaten artılarını eksilerini biliyoruz. Hücumda nasıl bir patlayıcılık özelliği olduğunu da biliyoruz. Bir tek savunması biraz sıkıntılı. Bazen rakibini takip etmiyor.
Onu da sahada tolere edebilirsen, sistemi ona göre kurarsan bence Galatasaray için çok önemli bir güç olacaktır. Bu arada Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu ve Nwakaeme. Bu üçlüden bir tanesi hamle oyuncusu olacak veya değişecekler. Bir maçta bakacağız Nwakaeme ile başlayacak. Yunus yedek kalacak veya bir başka maçta Kerem yedek kalacak. Burada böyle üçlü bir yapı, hatta Emre Kılınç ve Barış Alper'e de fırsatlar gelecektir. Böyle bir üçlü yapı kurmak Galatasaray için iyi oldu. Rekabeti her zaman oluşturmak gerektiğini de söylüyoruz. Bu rekabetten iyi işler çıkacaktır düşüncesindeyim. Eray teşekkür etmiş sorusunu cevaplandırdığım için. Tugay Cesur, Evander de gelirse şampiyonluğun en büyük adayı oluruz. Valla Evander'i çok istiyorum ben. Ama Nwakaeme transferi bittikten sonra herhalde santrafor'a geçilir. Yani ben kanat beklemiyordum. Bunu da söyledim. Mesela yanıldığım bir durum oldu. Ben kanat transferi beklemiyorum. Orta saha yani Evander artı Belotti bekliyorum demiştim. Veya bir başka santrafor bekliyordum. Ama Nwakaeme transferine yönelildi ve Nwakaeme de şu an Galatasaray'la prensip anlaşması deniyor buna. Prensip anlaşmasına varmış durumda. Ben problem çıkmasını beklemiyorum. Islak imzalarında çok kısa bir süre içerisinde atılacağına inanıyorum. Bu akşam Galatasaray görüşmelere başladı diye bir haber gelebilir mi? Olabilir. Yarın olabilir. Bekleyip göreceğiz. Ultravitz 10 numarada oynatabilir değil mi abi? 10 numaraya çok uygun mu bilemiyorum ama iki kanatta da kullanabiliyorsun. Hatta işte bazı maçlarda çok net hatırlıyorum. Ekuban'la Nwakaeme solda, Ekuban sağda başlıyordu. Sonra maç içerisinde yer değiştirebiliyorlardı. Aynı şeyi Yunus'la Kerem'le de yapabilir. Pozisyon değiştirebilir. Balık serüveni Yunus kesilmesin abi. Kerem'i kessin, kendine oynuyor adam demiş. Ona Okan Buruk karar verecek. Daha doğrusu oyuncuların performansına göre açıkçası karar verilecek. Bir de ben şundan çok rahatsızım. Onu da belirteyim. Kerem'e çok çabuk çarpı attınız. Ya bir maçta çarpı atıyorsunuz adama ya. Hadi iki maç diyelim. Hazırlık maçında katkı sağladığı maçlar vardı hazırlık döneminde. İki maçta Kerem Aktürkoğlu geçen sezon Galatasaray'ı ligde tutmuş adama siz çarpı atıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Doğru bir tavır olmadığını düşünüyorum. Ego Ceno. Kimleri konuşuyorduk? Eyvah gitti mesaj. Ama okuyalım, Ego'ya ayıp olmasın. Ego Ceno kimleri konuşuyorduk? Takım içindeki dengeleri gözetmek için uygun maliyetli olsun diye herhalde umarım başka mevki için bütçeyi kullanmak adına bu transfer yapılmıştır diyor. Eyvallah Ego Ceno, bu mesajını da okumuş olduk. Fırat Tüp, abi Kerem çok bencil oynuyor ama demiş. Tamam, bunu eleştiriyoruz zaten.
eleştirelim de ama Kerem'i de hemen gömmeyelim. Yani bu Kerem'den hiçbir şey olmaz. Kerem'in yerine işte Nwakaeme oynasın. Öyle değil işte. Orada siz 3-4 tane iki pozisyon değil mi burası? Sağ açık, sol açık. İşte veya 4-3-3'e geçersen sağ forvet, sol forvet. Şimdi bu iki pozisyonda senin iki tane iyi oyuncun olması yeterli değil. Senin orada en az 4 tane iyi oyuncun olması lazım. Bütün sezonu sen Kerem'le Yunus'la tamamlayacağını mı zannediyorsun? Bu bağlamda açıkçası güzel bir hamle olduğunu söyleyebiliriz. Ali Kemal Kama. Ekrana getiremedim. Evet, Icardi ne durumda? Icardi'yi bugün Radyo Spor canlı yayınında Mahmut Alparslan'la konuştuk. O da hani Galatasaray'ın gündeminde bir oyuncu olduğunu söyledi. Bence Belotti ile kıyasladığımızda gelme ihtimali daha fazla Belotti'ye oranla. Ama ve lakin değerli arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Icardi, Okan Buruk, Dursun Özbek, Erden Timur tarafından biraz tereddütlü de karşılanıyor. Yani evet, marka bir futbolcu, çilek transferi statüsünde görebiliriz. Kaliteli bir golcü oyuncu fakat geçmişte yaptığı bir takım skandallar var. Türkiye'de sürekli o defterler açılıp gündeme getirilebilir. Artı kendisi magazinsel de bir figür oldu. Ne kadar kendini futbola verecek? O yüzden Icardi'yi ben çok yönetimin odaklı olduğunu düşünmüyorum. Bence Shamar Nicholson Galatasaray için Belotti olmuyorsa Kasper Dolberg, Shamar Nicholson, Shon Weissman, bu isimler daha doğru olabilir, daha mantıklı olabilir. Bunu da belirtmiş olayım ve Ali Kemal'e teşekkür edelim 2 euroluk desteği için. Evet, Kaan Özdemir takımı herhalde 30 artı yapmaya çalışıyor Okan Buruk demiş. Bu sezon tartışmasız şampiyon olacak bir takım kurma kararı var, kararlılığı var. Bunu böyle görmek gerekiyor değerli arkadaşlar. Peki sevgili dostlar, gece saat 22'de bu transferi daha detaylı bir şekilde anlatacağım bir yayın olacak. Onu söyleyeyim. Burada Nwakaeme'nin Galatasaray'la anlaşma noktasına geldiğini duyurmak için bu yayını yaptım. Gece 22'deki yayında daha detaylı bir şekilde transfer gündemini konuşuruz. Yayını seyreden herkese, destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Çıkmadan birer tane beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Bu gece saat 22'de yine transfer gündemiyle buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.